Değerli dostlarım, sizleri Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Günümüzdeki neslimizin, evlatlarımızın aşırıya gitmesi, dinden uzaklaşmalarının sebeplerinden bir tanesi de anne babaların evlatları karşısında sorumsuzca davranışlarından dolayı gelmektedir. Ve anne babaların evlatlarına karşı şu sözleriyle evlatlarını şımartıp yoldan çıkmalarına sebep olmaktadır. Evet, anne babalar şöyle diyorlar. Hevestir, gelir geçer. Daha çocuğum küçüktür. Tabi bunları da yaşayacak. Bunları yaşamazsa, baskı yaparsam korkar, kaçar. Benden uzaklaşır. Böyle az ufak şeylerden bir şey olmaz. Küçük şeyler bunlar. Büyük şeyler değil ki. Büyük şeyler olsa zaten müdahale ederim. Yanlış yapa yapa doğruyu bulur. Yanlış yapa yapa doğruyu bulur diyor. Yani bu hangi kitapta, hangi yerde yazıyor? Allah hangi kitapta bunu yanlış yapa yapa doğruyu bulur? Siz buna engel olmayın, serbest bırakın diyor Allah aşkına. Bu sadece şeytanın vermiş olduğu vesvese sözleridir. Yavrularınızı, gençlerimizi yoldan çıkarmak için kulağınıza fısıldadığı, sizin kulağınıza fısıldadığı vesveselerden başka bir şey değildir. Bu yolla azdır bir şey olmaz. Yanlış yapa yapa doğruyu bulur. İşte küçük şeylerden bir şey olmaz diye diye evlatlarımız elimizden kayıyor, farkında değiliz. Çevremize bir bakalım. Evlatlarımıza, neslimize bir bakalım. Yine anne ve babaların geçmişte kendi anne ve babalarından, büyüklerinden gördükleri baskı ve kısıtlamalarından dolayı ben yaşamadım, evlatlarım yaşasın, çocuklarım yaşasın, çocuklarım yaşaması için her türlü fedakarlığı yaparım. Çocuklarım yeter ki serbest yaşasın, rahat yaşasın, özgürce yaşasın, ben her şeyi feda ederim diyen anne babalar yüzünden. Aslında farkında değiller o anne babalar çocuklarını ateşe atıyorlar. Cehennem ateşine atıyorlar, farkında bile değiller değerli kardeşlerim. Ve bu davranışlardan sonunda çocuklarımızı sokaklarda ne vaziyette, ne durumda olduğunu görmekteyiz. Bir bakıyorsunuz anne tesettürlü, gayet kapalı, baba dindar, namaz kılan, evlada bakıyorsunuz Daha farklı, açık bir şekilde giyim açık, namaz yok, dinden uzak, farklı yönlere doğru gidiyor. Yani Allah'ı tanımama, peygamberini tanımama, dinden uzaklaşma, ateist, deist gibi mecralara sapmaktadırlar. Tabii bunun ana sebeplerinden bir tanesidir bu. Anne ve babaların sorumsuzca davranışlarının sebeplerindendir bu. Yani bu çevremizde görüyoruz. Yakınlarımızda, uzaklarımızda, her tarafta karşımıza çıkıyor bu. Ve bu sözler, az önce söylemiş olduğumuz bu yanıltıcı sözleri çoğu anne babalardan duyuyoruz. Ama dediğimiz gibi farkında değiller ki neslimiz elimizden kayıp gidiyor. Evlatlarımız elimizden kayıp gidiyor. Bunun farkında değiller. Yani sorumsuzluk gerçekten had safhada. Yani çocuğu okutuyor, evet, dindar yetiştirmeye çalışıyor ama boş, içi boş, içi boş. Bazısı kendisi yapmıyor, çocuğunun yapmasını istiyor. Namaz kılmıyor, çocuğunun kılmasını istiyor. Kur'an okumuyor, çocuğunun okumasını istiyor. Kendi yapmamış ama çocuğunu yapmasını istiyor ama iyi örnek olamıyor bir yerde. Evet, bu güzel bir şey. Ben olamadım hafız, çocuğum olsun. Bu güzel bir şey. Ben Kur'an okuyamıyorum, öğrenemedim, çocuğum okusun. Ben namaz kılamıyorum, çocuğum namaz kılsın. Aslında bu güzel şeyler ama atladığımız bir konu var. Anne babalar olarak sadece istemenin dışında ve onları teşvik etmenin dışında en güzel öğreti ne diyoruz? Güzel örnek olmaktır. Yani çocuğunuz her zaman anne babaların rol modelidir. Onlar sizden ne görürlerse onu yapıyorlar. Siz daha çok öğretmekten başka, siz daha çok teşvik etmekten başka, eğer siz de bunu yapmaya çalışırsanız, dininizi yaşamaya çalışırsanız, Kur'an'ınızı, zikrinizi, namazınızı kılmaya çalışırsanız, hep söylüyoruz bunu, bütün vaazlarımızda söylüyoruz. Eğer siz bunu yapmaya çalışırsanız, yaparsanız evladınız da bunu yapacaktır. Emin olun buna. Ama değişik şekilde az önce vurgulamış olduğumuz gibi eğer ki siz başka yöndeyseniz, sizin namazınız, orucunuz, Kur'an'ınız, eğer ki ibadetleriniz yoksa siz sabahlara kadar, akşamlara kadar başında durur dursanız dahi, söyleseniz dahi çocuğunuz bunu yapmayacaktır. Buna emin olunuz. Ve başta anlattığımız gibi işte bu internet çağında yaşıyoruz. Sosyal medya çağında yaşıyoruz. Kötü bir çağında yaşıyoruz. Yani kıyametten önceki son zamanda, ahir zamanda yaşıyoruz. Ve kötü bir zamanda yaşıyoruz.
Şu sosyal medyalarda dolaşıyorsunuz, bakıyorsunuz, önünüze devamlı düşüyor. Anlatmaya, söylemeye gerek yok. Sizler bunu biliyorsunuz zaten, farkındasınız zaten. Ama gördüğünüz zaman da neden bunlar oluyor diye bir düşünün. Çocuklarım neden böyle diye bir düşünün. Kendi sorumluluklarınızı yerine getirin. Evet, imtihan dünyasındayız. Eşimizden, çoluğumuzdan, çocuğumuzdan imtihan olacağız. Allah bunu haber veriyor ayeti kerimesinde. Ama Allah başka bir şey daha söylüyor. Sen tedbirini al, takdirini Allah'a bırak. Ki ahirette bundan sorumlu olmayasın. Bundan da hesaba çekileceksin. Çoluğunun, çocuğunun durumundan hesaba çekileceksin. Çocuğunu nasıl yönlendirdiysen ondan hesaba çekileceksin. Çocuğuna nasıl telkinde bulunduysan, görevini yapmadıysan, güzel isim koymadıysan, dine teşvik etmediysen, sen bunu yapmadıysan, ne hesaplar ne hesaplar bir bilseniz. Ne zor hesaplar olacak. Hepsinden hesaba çekileceksiniz. Onun için siz siz olun. Önce kendi paçanızı o yakıtı ve taşlar olan cehennem azabından koruyun Allah rızası için. Ve ondan sonra çoluğunuzu, çocuğunuzu yakıtı insanlar ve taşlar olacak olan o cehennem ateşinden koruyun. Allah rızası için. Çocuklarımıza iyi örnek olalım. Çocuklarımızı dünya servetlerinden daha çok, dünya malından daha çok, diplomalardan, efendim şandan, şöhretten, makamdan, mevkiden daha çok ahirette onların konumlarını belirleyeceğimiz teşviklerde bulunalım. Dini teşviklerde bulunalım. Yoksa ahirette çoluğunuz, çocuğunuz sizin yakanıza yapışacaktır. Ve diyecek ki sen bana neden dinimi öğretmedin? Baba olarak neden doğru yolu göstermedin? Neden iyi bir örnek olmadın diye çocuğunuz sizin yakanıza yapışacaktır. Onun için değerli kardeşlerim, Allah rızası için diyoruz. Neslimizin, gençlerimizin iyi bir yolda seyretmesi için onlara iyi örnek olalım. İyi telkinlerde bulunalım. Şeytanın telkinlerinden, vesveselerinden uzak duralım. Ve biz anne babamızdan ne görmüşsek görmüşüz. Baskı mı görmüşüz? Kısıtlama mı görmüşüz? Aslında bazı kimseler bunu anlamaz. Siz bunu anlayamazsınız. Gençler bunu anlayamaz ama o büyükler var ya, büyükler bizim için baskı yaptılar ya. İşte aslında biz edepsiz, ahlaksız olmayalım diye, doğru yoldan çıkmayalım diye, yanlış yollara yönlenmeyelim diye bize işimize gelmiyor ama anne ve babalarımız var ya, o büyüklerimiz var ya, bizi kısıtlayan, doğru yolda tutmaya çalışan, aslında doğru yaptıkları onlardı. Siz bunu yanlış olarak görüyorsunuz. Bir de diyorsunuz ki ben anne babamdan kısıtlama gördüm. Ben anne babamdan Baskı gördüm, oğluma yapmayacağım baskıyı, kızıma yapmayacağım baskıyı, kısıtlama yapmayacağım baskıyı. O yapar yapar doğru yolu bulur. Yanlış yapa yapa doğru yolu bulur. Bu kadar az şeylerden bir şey olur mu? İşte böyle diye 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 daha önünü alamayacak bir nesil ortaya çıkıyor. Farkında olmadan. Çocuklarımız elimizden kayıp gidiyor. Yarın çocuklarımızı sokaktan toplamaya başlayacağız. Allah muhafaza. Yani gerçekten kötü bir dönemde yaşıyoruz. Dehşetli bir dönemde yaşıyoruz. Artık bunun farkında olalım. Farkında olarak böyle bir nesil yetiştirmeye çalışalım. Yani bu taraftan işi bu taraftan düşünelim. Bu taraftan düşünen pek az sayıda insanlar. İşi bu taraftan düşünmüyor. Yani onlar şeytanın telkinlerinden dolayı zannediyorlar ki gerçekten de çocuğum azdan şu hevesini alır, bırakır, şu işi yapar, şu yanlışı yapar, bırakır, yanlış yapa yapa doğruyu bulur. Değil. Buna inanmayın kesinlikle. Böyle bir şey hiçbir kitapta yoktur. Hiçbir örnekte yoktur. Hiçbir peygamberimizin tavsiyelerinde yoktur. Ne diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem? Hadislerine baksanıza, kitabı açıp baksanız, hadislerine, Kur'an'a baksanız doğruyu öğreneceksiniz. Kulaktan duyma doğrularla doğru olmaz değerli kardeşlerim. 7 yaşına geldiği zaman da namazı öğretin, kızın. 7 yaşına geldiği zaman da, normalde çocuklar 7 yaşına geldiği zaman da namaz farz değil aslında. Alıştırın demek istiyor. 7 yaşına geldiği zaman alıştırın demek istiyor. Yani 10 yaşına geldiği zaman da onlara kızın baskı yapın. Yani bu yönde baskı yapın. Peygamber Efendimiz diyor bunu. Hani büyükler eskiden baskı yaparlardı ya bize. Şimdiki büyükler rahatsız ya ondan. Büyükler rahatsız ya eski baskılardan. Peygamber Efendimiz bunu söylüyor aslında. Peygamber Efendimizin sözlerini yapmış oluyorlar o büyükler. Ve 10 yaşına geldiği zaman onlara baskı yapın. Baskıyla namaz kılmayı öğretin. Ve onlar alışsınlar küçük yaşta demek istiyorlar. Ama biz bunu farklı anlıyoruz. Dediğimiz gibi dünyanın meşakkatlerinden, dünyanın kazanılan paralardan, servetlerden daha çok, makam mevkilerinden daha çok, belgelerden, o ahirette işe yaramayacak olan bilmem büyük belgelerden, takdirnamelerden, teşekkürnamelerden, işte onlardan bunlardan daha çok edebi ahlakı öğretmeye çalışın çocuklarınıza. Çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yine bir hadis-i şeriflerinde bakın ne söylüyor size. Diyor ki hiçbir anne baba çocuğuna güzel ahlaktan, edepten daha fazla miras bırakmış olamaz. Bizler çoluk çocuğumuza neler neler bırakıyoruz değil mi? İşe yaramayacak olan çerçöp bizim için. Çünkü çerçöp olacak. Neler bırakıyoruz değil mi? Edep ve hayadan, ahlaktan ne var? Sıfır.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu bizlere ta 1450 sene önce uyarıyor, söylüyor, öğretiyor. Dediğimiz gibi bir kitaba baksak, bir hadislere baksak, bir hadislere inansak, Peygamber Efendimizin sözlerine inansak, onun sünneti celilesine bir baksak, onun yolundan bir gitsek değil mi? İşin nasıl farklı olduğunu, madalyonun arka yüzünün de nasıl bir farkta olduğunu işte o zaman anlayacağız. Onun için geç olmadan, çocuklarımızı kaybetmeden, neslimizi kaybetmeden, çocuklarımızı deist olarak görmeden, çocuklarımızı ateist olarak görmeden, yoldan çıkmış olarak görmeden, Allah'a karşı gelen bir evlat olarak görmeden, peygamberi tanımayan bir evlat olarak görmeden, ipin ucunu kaçırmayan, ipin ucunu iyi tutun. Çünkü zor zamanda yaşıyoruz dediğimiz gibi. Rabbim cümlemizi bu minvalde evlatlarımızı yetiştirebilmeyi bizlere nasip ve müyesser eylesin. Bu yolda yetiştirebilmeyi ve önünü alabilmeyi ve sonradan pişman olmamayı Rabbim cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Pişmanlık çok kötüdür. Pişmanlığın artık bir çaresi yoktur. Ahvah etmenin bir çaresi yoktur. Onun için bu söylemiş olduğumuz uygulamalarımızı, telkinlerimizi dikkate alalım. Ve asla ve asla kulak arkası etmeyelim bu sözleri. Ve gün gelecek, bu sohbetlerimiz kafanızda yer edindikten sonra eğer ki bu uygulamaları yapmadığınız takdirde nelerle karşılaşacağınız göreceksiniz Allah muhafaza. O zaman da diyeceksiniz ki bak bu hoca doğru söylüyormuş. Ama iş işten geçtikten sonra ne anlamı var kardeşim bunun? Rabbim hepinizden razı olsun. Rabbim bizlere de sizlere de güzel örnek olabilmeyi, çocuklarımızı en güzel şekilde dini mübini İslam'a uygun, ahlaka uygun, edebe uygun yetiştirebilmeyi cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.